Arkadaşlar, Oyuncak Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere üçlü toybox paketi açacağım. İçinden 3 tane kutu çıkacak. Bir tane daha açtım ama o video kötü oldu. O yüzden arkadaşlar yeniden aldım. Sakızda harika olan toy box'u tabii ki de ben de çok seviyorum. Ben bunu hemen açayım. İçinden 3 adet çıkıyor. İlk önce sarıyı açacağım. Yeşil kutu çıktı. Vay, değişik bir şey. Bakalım neymiş. Anlamadım arkadaşlar. Anlamadım arkadaşlar. Bunu daha sonra çözeriz. Hemen onları kenara aldım. Ve kırmızıyla devam edeyim. Videolarımı uzatmayı sevmiyorum. O yüzden hızlıca açıyorum. Ama sanki daha büyük toybox yazıyor. Ha, hepsi aynıymış. Aynı kutu çıktı. Umarım aynı şey çıkmaz. Ve çözemediğim şeyden gene çıktı. Geçiyoruz bunu da. Hemen şunu açayım. Sarı kutu çıkıyor. Çözemediğim şeye bakacağım arkadaşlar ben şimdi. Şimdi şunu da açayım. Aa, güzel bir şey çıktı. Ya. Ne bu ya? He. Arkadaşlar bana büyüteç çıkmış. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel ama Galatasaraylı, ben Fenerbahçeliyim. O yüzden maalesef fazla kullanmayacağım bunu. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, bay bay.